Bir de bu meyhanelerle ilgili Nedim'in güzel bir sözü var. Meyhane mukassi görünür taşradan ama bir başka ferah letafet var içinde. Yani meyhaneler hiç böyle alacalı, bulacalı, albenili olmamış. Meyhane mukassi görünür taşradan ama şu demek, dışarıdan meyhane sıkıcı görünür. Başka bir ferah, letafet var içinde. Hemen girdiğinde de değil. Dönemin müdavimleri ilk başta hatta böyle masalar birbirini kesermiş. Yani çünkü içeri girdiğinde müthiş bir mekan şu bu yok. Müzikollerden bahsetmiyoruz daha sonra. Haliyle içerideki hoşluğu, ferahlığı şey getiriyor. Masaya bir şeyler geliyor. Bir kadeh içiyorsun, iki kadeh içiyorsun ve açıyorsun. Vakti kerahat de denir. Şimdi vakti kerahat için bir saat de verilir. Ama vakti kerahat aynı zamanda hani muhabbetin olgunlaştığı, artık zevkle içilebileceği bir ana da işaret eder.
Hocam kolt olarak mı düşünüyorsunuz bunu? Kolt.
Yani sadece belirli bir saatte işte ikindi vakti falan değildir. Hatta Osmanlı döneminde o dönem müdavimleri anlatıyor işte mesela Ahmet Mithat Efendi bayağı bir şey söylüyor bize. Tabii şey de var. Bize bayağı bilgi veren kim var? Ünlü evliyamız Çelebi.
Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi de var. Bazen o güzel ortam geç oluşurmuş. Ortamın oluşunu da şöyle anlıyoruz. Kimse artık diğer masalarla ilgilenmiyor. Herkes kendi muhabbetinde. Hoş bir mırıltı var. O zaman zaten patron, barba ya da mastori müdür ortadaki büyük avizenin mumlarını yakarmış ya da kandillerini. Bu artık muhabbet oluştu.
Herkes kıvama geldi.
Kıvama geldik. Kıvamdır yani. Vakti kerahatın belirli bir saatten de bahsedilse kıvam anlamı da vardır.